Arkadaşlar, bu dersimizde modernizmi esas alan eserlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Modernizmi benimseyen yazarlar geleneksel ve yerleşik roman anlayışını reddetmişlerdir. Bu yüzden modernizm kısaca geleneksel olanı reddetme tavrı olarak tanımlanabilir. Modernizmin ortaya çıkmasında Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın insanlık üzerindeki yıkıcı etkileri önemli rol oynamıştır. Modernistlere göre insan yaşadığı dünyada hep acılarıyla baş başa kalmış ve yalnızlıktan kurtulamamıştır. İnsanın bu durumunun anlatılması gerekmektedir. Modernist yazar gerçekten, düşten, bilinç ve bilinçaltından birer tutam alarak hepsini beraberce yoğurur ve eserini meydana getirir. Modernist yazarlar kişilerin iç dünyalarını romanlarına katmayı ve dün, bugün, yarından oluşan zaman zincirini kırmayı hedeflemişlerdir. Sinemadan aldıkları geriye dönüş tekniği katı zaman zincirini kırmalarında yardımcı olmuştur. Bu teknik sayesinde okuyucu hem karakterler hakkında daha doğru bilgiler edinir hem de bugün ve geçmişin araya girmesiyle iç içe geçmiş zaman ve olaylardan oluşan bir hikaye okur. Modernist yazarlar kahramanların anılarını ve bilgilerini, kafalarından neler geçtiğini, dillerinden dökülmeyip kalplerine gömdüklerini okuyucuya aktarabilmek için bilinç akışı, iç konuşma ve iç diyalog tekniklerini kullanmışlardır. Modernistler insan merkezci bir anlayışı benimsemişlerdir. İnsanın duygu, düşünce ve davranışlarıyla karmaşık bir varlık olduğunu söylemişlerdir. Modernizmi esas alan eserlerde işlenen başlıca konular yalnızlık, toplumdan kaçış, geleneksel değerlere başkaldırıdır. Bireyin hayatının huzursuzluk üzerine kurulduğu düşünülmüş, kişinin bunalımlarına ve toplumla çatışmalarına yer verilmiştir. Toplumda tutunamayan, topluma yabancılaşmış insanların hayatları, acıları anlatılmıştır. Modernizmle birlikte gerçeklerin göründükleri gibi olmadığı düşünülmüş, yerleşik kurallara ve toplumun bayağılığına isyan düşüncesi ağırlık kazanmıştır. Modernist edebiyat, bunalım edebiyatı olarak da bilinir. Modernist yazarlar geleneksel anlatım ve yapıyı reddetmişlerdir. Modernist eserlerde çok fazla olay yoktur. Kişilerin ruh halleri üzerinde durulmuştur. Geleneksel anlatımın dışına çıkılmış, alegorik yani sembolik anlatımdan yararlanmış, çağrışımlara yer verilmiş, şiirsel bir dil kullanılmıştır. Modernist eserlerde olaylar belli bir sıraya göre gitmez, neden sonuç ilişkisi ortadan kalkmıştır. Roman en baştan başlamak veya belirli bir sonla bitmek zorunda değildir. Modernistler egzistansiyalizmden etkilenmişlerdir.
Sait Faik Abasıyanık, Yusuf Atılgan, Rasim Özdenören, Halikarnas Balıkçısı yani Cevat Şakir Kabaağaçlı, Memduh Şevket Esendal, Bilge Karasu, Oğuz Atay, Adalet Ağaoğlu, Vüsat O. Bener, Ferit Edgü, Firuzan ve Nezihe Meriç modernizmi benimseyen yazarlardandır.